Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Seyit var. Şimdi Ali'yi de çağıracağım. O da şu anda videoda. Ali'yi şu an bekliyorum. Ali
Kardeş sen bana davet atsana.
bekle. Atamıyorum. Rahatsız etme var sende.
Hayır, etkinliği üçlü hesaplaşma yap. Üçleme yap etkinliği.
Yapamıyorum işte.
Nasıl bak?
Çifte dur be.
Etkinlikleri
Çıkayım şuradan.
etkinlikler mi var sende?
Yaptım dur.
Hayır.
Senin, hala sende rahatsız etme var.
Bende üçlü hesaplaşmam var.
Evet.
Davet et.
Kabul ettim. Şimdi Seyit'i de davet edeceğim.
Tamam.
Davet ettim.
Başlayacağız. Sen videodasın değil mi?
Evet.
Tamam.
Seyit'i davet ettim şu an. Bekliyorum.
Sana bir şey diyeceğim bak. Eğer oynadığın kişiler botsa şöyle yap. Bot olduğunu düşünüyorsan savaş günlüğüne gir.
Hı.
Orada adamların profiline bak.
Tamam.
En üst, en üstte bir tane yıldız var. O şey basınca hesap oluşturma tarihi sıfırsa o bot demek.
Seyit'i çağıramayacağız. Seyit yok.
Tamam. İkili hesaplaşmayı da
Ay çünkü Seyit şeydi şu an. Bekle, çifte hesaplaşma değil. Seyit şu an savaşıyor. Onu bekleyebilir miyiz? Bir bekle, ekran kaydedişini. Duy, durdur bence. Bir durdur. Ha, geldi.
geldi.
Başlıyor. Savaşçı seç.
Herkes hazır versin. Söyle hazır.
Ben bununla oynamayacağım, bekle.
Ben P L'le oynayacağım abisi. Ben yeni gelen.
Hangisiyle oynasam?
Oy, ben de olmayan karakter de var.
Bit.
Oğlum oyunun en yavaş karakteri o.
Ya da bunun en güzeli bu da var.
O
Hangisi?
kostümlüyse kostümlü seç. Tamam bunu seç.
Hangi savaşçıyı seçeyim?
Hazır ver. Hazır. Bu bak bekle ben sana önereceğim. Ya Allah. Frank oyna abi. Ya da Frank
Tamam. Bence Belle. Belle ile çok iyi.
hazır ver.
Hazırız.
Hadi yeni
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sesim geliyor mu?
baş direkt.
Geliyordur. Evet, üçlü hesaplaşma.
Hesaplaşma. Keşke canlı yayında olsaydık. Her üçünün de I D'sini
Ben, ben açamıyorum.
I D'ni açıklamaya bırakırım. Bak izle şimdi. O.
Öldüm ben.
Ya senin ben ta kul. Ana.
Adam çok güçlü.
Atladığımız yer hatalı.
Evet. Şimdi ben geliyorum.
Adam geliyor.
Geldi. R getirdiğimiz. Öldür onu. Hızlı.
Adam bizi öldürdü.
Ya.
Kaç Ali kaç. Aa, evet arkadaşlar, ilk yenilgimizi aldık. Dördüncü sırada bitirdik.
Arkadaşlık. Ya niye ben hiç kimseye arkadaşlık isteği atamıyorum?
He, bir oyuncunun soh- kimin sohbeti kapalı?
Beni.
Sohbetini aç.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Bende açılmıyor. Görev kasalım.
Yok. Bence şey yapalım. Ben oyun daha buna devam. Kimi alsam ben?
Sen
Bunu aldım. Hadi.
Emz oyna Emz.
Emze olmaz ya.
Niye?
Evet arkadaşlar, oyuna başlayacağız. He, aynı anda videoyu atacağız.
Hadi şimdi.
İkimizin de kanalına bakın. Görevlere bakın.
Tamam, ben de en sevdiğim karakteri yapayım o zaman abi.
Al. Hadi.
Ay, kostümün güzelliğine baksanıza ya.
Kostümlü mü?
Bak bu karakterin normal hali şu.
Navkat yapalım bence de.
Karakter. Oğlum nakap ne ya?
Navkat çok iyi.
Hadi savaş topu ya da çift. Evet, savaş topu ya da hesaplaşma.
Navkat.
Hadi be kardeşim, sizi mi bekleyeceğiz ya?
Navkat, navkat, navkat.
Büyük bir knockout baskısı var.
Evet, hazır.
Aşamalı kasalım mı?
Yok, şu an bir navkat yapalım. Ya.
Basket.
Ya navkat.
Icarus Bonnie kasalım. Icarus Bonnie kostüm.
Navkat.
Icarus Bonnie!
O ne?
Allah.
Ben onu ilk defa duydum.
Ya kostüm etkinliği.
Kostüm mü kazanıyoruz?
Basket. He, basket.
Çok iyiymiş.
Ama maç kazanınca olmuyor o iş kardeş.
Nasıl oluyor?
Toplamda on iki bine maç kazanman lazım. Ha, karakterin güzelliğine.
Öldürme işi bende bebeğim.
E kendin öldün ya. Yapma attı. Yapma olma.
Atamadı.
Oğlum onu ya o gol mü dedi?
Aa, uzaktan atacağım. At.
Ulti bas ya. Utku biz bugün çünkü
Of kimde ya? Çok güçlüler. Çok güçlüler.
Utku ben bir hafta olmayacağım.
Ben bir hafta olmayacağım abi. Ya yapma.
Ne?
Tamam bunu oynamayalım. Hesaplaşma kardeş. Oo, çok hızlı ölüyoruz oğlum.
Çok iyiler. Hadi be Seyit yaparsın. At, atmadı. Al Ali.
Oğlum pas atıyorum ya.
Hadi. Al.
Ee?
Hadi Seyit. En çok Seyit ölmedi ha. Helal. Hayır. Ben de.
Oğlum sen de o sen de yapma.
Ya. Çok kötü.
Allah
Hesaplaşma hesaplaşma.
dedim ben size hesaplaşma diye. Allah'tan zorlu canımız var. Hiper şarj kasalım mı?
O ne?
Yok olmuyor. Mega kumbara.
O ne? O ne?
Mega kumbara kasalım.
Tamam. O ne ki?
Bekle ben senin kulübüne geleyim. Abi.
Benim kulübüm bu.
Senin kulübün var ya. Bak. Neredesin? Mehmet Usta. Burada. I D'sini de bırakacağım açıklamaya bak.
Tamam hadi ya. Başlayalım. Bence de şey yapalım. Kostüm savaşı. Ali ben iki bin beş yüz kupa oldum.
beş bin altı yüz yirmi beş.
Ali ne yazıyorsun Allah'ını seviyorsan ya. Ali hadi sa- şey dediğimiz.
Ben kulüpten çıktım.
Tamam hadi.
Ha bak.
Ya bak.
Hesaplaşma.
Tamam.
Hesaplaşma.
O hesaplaşma mı oynuyoruz?
Hesaplaşma.
Oğlum benim oyuncularım nerede lan?
Ya yeter, kapatacağım şimdi. Hepinizin I D'sini bırakacağım açıklama kısmına.
Tamam.
O oğlum senin I D'in neden şey? Seyit'in I D'si birazcık güzel sözler var içinde.
Ne ki?
Bakarsın görürsün.
Tamam bakarım. Hadi tamam bir oyun daha da.
Hadi.
Ya bence de onun dediğini yapalım. Kostüm savaşı.
Çok sinir etti.
Sen mi çıkarttın?
Evet. Hazır vermiyor. Al sen onu bir daha. Ya da alma.
Nasıl?
Kardeşim gelsin benim. Bak kardeşim.
Hazır verdi, hazır verdi.
Vermiyor.
Verdi daha demin, sen çıkarttın.
Gitti alayım.
Tamam hadi o zaman şey çağır. Atay'a. Video dokuz dakika oldu Ali ya.
Sıkıntı yok.
Davetinden neden davetsiz bıraktın?
Gel. Davet ediyorum seni. Ta evet kardeşim de geldi, hadi hazır ver.
Bıraktın. Ya ben bak Ali ben bu aralar tek hesaplaşma.
Evet. Tamam sus bir sus.
Tamam anladım.
Ata'nın kaç kupası var?
Evet. Atanın iki bin daha dün oldu ya.
O zaman. O zaman.
Benim de dün iki bin oldu.
Ya olamaz mısın be? Bak çıkaracağım seni. Bütün maç çıkaracağım.
Oğlum niye çıkarıyorsun hemen ya?
Çıkaracağım abi.
Neden çıkarıyorsun?
Çıkaracağım.
Neden çıkarıyorsun?
Bak hep birlikte hep birlikte gezinirsek kimse bizi yenemez. Anladınız? Ata yanımıza gel.
Utku video bitti, sana bir şey demem lazım.
Ondan
Hayır.
Ben bir beş altı gün olmayacağım arkadaşlar. Size de söyleyeyim. Ben bir beş altı gün olmayacağım. Ne demek?
Hayır. Boş ver Ali de her şey. Ben dokuz dokuz tane topladım. Gitti.
eyvah.
Kaç, kaç, kaç saniye kaldı?
Bitti. Ben geldim.
üç, iki, bir geldim.
Ben de geldim.
Hep birlikte, hep birlikte gitmeliyiz Ata. Bekle.
Ben de geliyorum.
Gel.
O, o...
Ya! Ha! Gel. Orada Neşe diye biri var. Osman da var. Öldür hadi. Utku sen de. Karı onu öldür onu.
Dondum ben.
Hayır hayır.
Yapmayın ya, yeter.
Öldür onu.
Ya yeter ya.
Ya sen öldür.
Ben mi öldüm?
Öldür öldür. Bekle geliyorum.
Kaç saniye kaldı?
Geldim.
Gel, gel.
Oğlum adamla birlikte atlıyorum.
Yapmayın ya.
Aga be.
Abi ben sizin yüzünden oynuyorum. Sizin yüzünden. Ben siz olmasanız
İkinci olmak da güzel bir şey.
Ben siz olmasaydınız net alırdım. Net bizdeydi. Siz çok öldünüz.
Tamam. Bunu sen istedin oğlum.
Abi haritanın kötülüğüne bak. Bir maç daha atalım.
Tamam.
Sonra, sonra tamam. Bu voleybol atalım bir maç.
Ya bence bu ya.
Bir maç hadi sonra video bitecek.
Tamam.
Oğlum benim a- aniden iki bin iki yüz elli kupa olmam lazım ya.
Bu ne kardeşim?
Oğlum kaç tane top var ya?
Benim iki bin beş yüz, iki bin beş yüz kupayım ben ata.
Ben iki bin, iki bin, iki bin iki yüz.
Al bir tane top. O bende sal ya. Sal.
Hayır, hayır. Ben ne yapıyorum ya?
Al topu işte.
Ne yapıyor?
Adamları atacağız.
Yani ölüyorsun. Ya biz sanki bir yapın.
Ben yok.
Utku neden bana ateş ediyorsun kardeşim?
O dur bir iş yapıyorum. Ya adamlar altı kere vurdu bize.
Yedi oldu kardeşim. Bu, bu maçtan sonra bitiyor video. Botlarla oynuyoruz galiba. Bu, hiç kimse bu kadar iyi oynayamaz. Blackberry. Bu bana geldi. Bot bu. Botla oynuyoruz. Utku.
Bota yenildik lan.
Utku bot. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardır.
Eksi bir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Bir dahaki videomuz
Hepiniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın Kartepe Kralı'nda. Seviliyorsunuz.
benim.
Görüşürüz.
Bize de bize.